Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok pratik ve az malzemeli harika bir tarif hazırladım. Evde bir bardak bulgur ve bir tane patates varsa mutlaka bu tarifi deneyin. Öncesinde bulguru ıslatıyoruz. Bir su bardağı ince bulguru bir kaba alıyorum. Aynı su bardağı ölçüsüyle bir su bardağı kaynar su ekleyerek bulguru demliyorum, yani ıslatıyorum. Üzerine bir kapak kapatarak 15-20 dakika bulgurumu demliyorum arkadaşlar. Daha sonra bir tane patatesi küp küp küçük küçük doğruyorum. Patatesleri de haşlayacağım. Sadece iki ana malzeme ile patates ve bulgurla yapabileceğimiz bereketli bir tarif, bereketli bir yemek tarifi. Patatesleri hazırladım ve kaynar suyun içerisine alarak patatesleri iyice yumuşacık oluncaya kadar haşlıyoruz. Patatesler haşlandı, bulgurum da kabardı. Şöyle sizlere göstereyim. Gayet güzel bir şekilde bulgurum kabardı. İyice karıştırıyorum. Daha sonra tatlandırmak için baharatlarını ve yumurtayı ekleyerek bulgur köftemizi yoğurmaya geçeceğim. Videonun başında belirttiğim gibi evdeki malzemelerle hazırlıyoruz arkadaşlar. Ana malzeme olarak bulgur ve patates kullanıyoruz. İçerisine evdeki malzemelerimiz, herkesin evinde bulunan yumurta, un ve baharat. Mutlaka deneyin. Bir tane yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığından biraz daha fazla tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1,5 yemek kaşığı un ilave ederek köftemi iyice yoğuruyorum. Etsiz bir köfte, her bütçeye uygun bir tarif. Bu şekilde patatesleri elimizle ezerek iyice köftemizi yoğuralım. Köftemizin kıvamı çok önemli. Haşlanırken dağılmaması için bir 5 dakika iyice köfteyi yoğuralım. Evet, köftem yoğruldu gördüğünüz gibi. İyice yoğurdum. Daha sonra yuvarlamaya geçiyorum. Tepsiye bir yemek kaşığı dolusu un alarak şöyle tepsimin tabanına koyuyorum. Köftelerimiz yapışmaması için. Daha sonra nohut büyüklüğünde köfteleri alarak yuvarlıyorum. Kesinlikle çok aşırı büyük yapmayın. Çünkü haşlanırken de şişeceği için nohut büyüklüğünde yeterlidir. Bakın çok da güzel yuvarlanıyor. Hiçbir şekilde dağılma yok.
İkişer ikişer yapmayı da devam ediyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitlelere ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Köftelerimi bu şekilde hazırladım. Gayet de bereketli çıkıyor arkadaşlar. Eğer evde 2-3 kişiyseniz yarım su bardağı bulgurdan da yapabilirsiniz. Gayet bereketli oluyor çünkü. Şöyle sallayarak köftelerimi unluyorum. Tarifimiz 6-7 kişiliktir arkadaşlar. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Çünkü çok soruyorsunuz kaç kişilik diye. İyice haşlamış olduğum suyun içerisine 1-2 damla zeytinyağı ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek karıştırıyorum ve köfteleri içerisine haşlamak için alıyorum. Suyunuz iyice kaynadıktan sonra 10 ila 12 dakika arası haşlamanız yeterlidir. Bakın bu su şu an fokur fokur kaynamıyor. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika sonra köfteleriniz hazır. O esnada ben de sosunu hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım. 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Köftemizin içerisine yağ kullanmadık. Sadece gördüğünüz gibi sosunda yağ kullanıyoruz. Yağım iyice kızdıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Karışık salça, biber ve domates karışık salça kullanıyorum. Yağım kızdı ve salçasını ilave ediyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar şöyle 2-3 dakika kadar kavuruyorum. Daha sonra da sosunu ilave edeceğim. Sosu için yazdan hazırlamış olduğum konserve domateslerden kullanacağım. Baktınız ki konserveniz kalmamış, evde domatesiniz de kalmamış. Bütün seçenekleri sizlere vereyim. Üzerine biraz su ekleyerek suyla birlikte yoğunlaştırın ve daha sonra köftemizle birleştirebilirsiniz. Mutfakta çareler kesinlikle tükenmez arkadaşlar. Yeter ki yapmak isteyin. Bir su bardağı kadar sos ekledim ve sosun birazcık kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Çok fazla değil, sadece kıvam alması yeterlidir. Üzerine 2 diş sarımsak eziyorum. Sarımsak yemeğimizin lezzetine lezzet katacak. Mutlaka sarımsak eklenmeli.
Evet, 2 diş kadar kullandım. Dilerseniz fazla da ekleyebilirsiniz. Mis gibi koktu, inanın. Evet, sosum hazır ve artık köftelerimi kontrol ediyorum. Bakın arkadaşlar, fokur fokur kaynadı. Bu şekilde fokur fokur kaynadıktan sonra 10 dakika haşlamanız yeterlidir. Ve artık köftelerim hazır. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel oldu. Hiçbir şekilde dağılma yok. Sosun içerisine köftelerimi alarak artık yemeğimin son dokunuşlarını yapıyorum. Evet. Ben bu bulgur köftesi tarifimi iki türlü yapıyorum arkadaşlar. Diğer tarifi de söyleyeyim. Haşladıktan sonra sarımsaklı yoğurtla üzerine de yağ yakarak, kırmızı pul biber yakarak üzerine gezdirip o şekilde de çok lezzetli oluyor. Bugün domates soslu tarifini verdim. Umarım bir gün yoğurtlu tarifini de veririm. Evet, bu şekilde hazır. Üzerine de şöyle maydanoz serpiştiriyorum. İncecik kıymış olduğum maydanozlarımı en son serpiştiriyorum. Öncesinde serpiştirirseniz pişer ve erir maydanozlar, güzel olmaz. Sonrasında ocağınızı kapadıktan sonra maydanozu serpiştirerek artık bulgur köftelerimiz sunuma hazır. Ufacık da olsa yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir kalp olabilir, bir çiçek olabilir. Hiç fark etmez. İnanın sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Kanalımın büyümesinde çok faydası var. Olumlu olumsuz eleştirileriniz de benim için çok kıymetli ve çok değerli. Servise alarak da sizlere son halini göstermek istiyorum. Oh, oh, mis gibi koktu mutfağım, inanın. Çok lezzetli bir tarif verdim bugün sizlere. Umarım izlerken sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. İsterseniz tek kişilik porsiyonluk halinde de servis edebilirsiniz. İsterseniz ortayı bu şekilde de koyabilirsiniz. Her şekilde de çok güzel sunumu var. Kaşıkla da göstereyim yakından.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu güzel tarifimi sizlerle paylaştım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni, değişik, farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.